Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynayacağız.
Sıradaki madalya sanat madalya. Her biriniz üç atış kullanacaksınız.
Ama en büyük sıkıntı, az önce ben kaydı yapmıştım.
Eğer ateşi tutturan çift madalya aldı.
Ablam geldi, kaydı sildi ve elimden alarak oynamaya başladı.
Tamam, başlayalım. Çan ateş.
Neyse, bugünün ikinci videosu.
Vurdu.
Az önceki yolladığım videoda gelmiştim.
Çan. Beka. Vurdu.
Neydi? İkinci video yaparak bunu birinci video yapmayı planlıyordum.
Tahtaya geldi. Günün gerçekten. Evet, aldım.
Ama öyle gitmedi. Sabırsız oldum ve onu direkt yolladım.
Sen şimdi al. Bro, Chandler vurdu.
Sıkıntı işte o.
Şimdiye kadar Chandler bir kez vurdu. Bir tur daha.
Neyse arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş konuşmaya başlayacağım.
Chandler. Vay canına. Beka.
Şimdi küçük bir oyun yaparak videoyu yollayacağım.
Beş. Aa, altından geçti.
beş beş dakika falan sürür.
Yani sadece Chandler düştü.
iki dakika falan sürür diye düşünüyorum çünkü yoksa telefonumun G B'sini şey yapıyor.
İlk vuran siz vurdunuz ve siz ikiniz madalya alıyorsunuz.
Sikiyor.
Ben madalyamı eline alıyorum. Chandler aldım.
Az daha yapıyordum onu.
Peki ya siz madalya için takke atmanız hocam?
Platum sanki vardı gibi siksem D P parasını vermedi.
Siz madalya kaybetsek bana kazanan alır. Taş, kağıt, makas. Şimdi bekleyin, dönün. Ben makas yaptım oyun.
Noses D P parasını vermedi.
Kaybettim. Bu çünkü hala ondan bir madalya öndeyim.
Bunu yap yapıyordum da.
Hayır değilsin. dokuz, yedi, sekiz, sekiz.
Bu aralar iyi oynayamıyorum bu arada.
Niye hiç taş yapıyorum ki ben? Bu konuda çok kötüyüm.
Bu aralar çünkü hiç girmiyorum.
Hala okçuluk yapalım ama bu sefer hedefleri daha da uzağa koyacağız ve size üç atış vereceğiz. Önünüzdeki hedef sizin hedefiniz.
Ya anneni sikerim mal.
Ateş. Hayır. Yayları gerin ve ateş.
Evet.
Oo, tahtayı vurdum.
Zafer yoluna düşündüm.
Chris, sen rekabetçi okçuluk yapmıyor. Evet ama ben genelde... yirmi milyon insan izliyor.
Sikmem asla, anlattım sike sike.
Farklı bir yay kullandım ve ateş.
Bu su yine var bir tane.
Evet bebeğim.
Sikerim seni mal.
Sinirliyim çünkü gururum incindi. Hem de iki kere.
Dost dediğim adama yüreğimi verdim.
Ateş yapamadım. Sonra doğru düzgün ok da atamadım. Ben gördüğünüz gibi yay iki kere koluma çarptı.
Ömrümü bilmedi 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 ömrümü bilmedi.
Sonrasında titremeye başladım. Ben sallantılı bir başlangıç yaptım ve sonrasında daha sallantılı bir şekilde.
Ha bu arada Marizel'in izliyor musunuz mu?
Ben üzerinde dokuz madalya görüyorum ve şuradaki uçanı geldiğinde sekiz tane görüyorum.
Vah Vah şarkısı var ya, on yedi yıl önce yoll yollanmış.
Sıradaki madalya basketbol madalyası ve madalyayı almak için yarım saha basket atmalısın.
iki dakika falan sürdü diye düşünüyorum.
Bu bir evlilik madalyası.
Bunlar bu arada işe yarıyor. Hile olmasına rağmen.
Kardeşin tek hakkı var. Basketbolda gerçekten kötüyüm.
Anneyi sikerim mal.
Tamamdır Beka.
Anneye arkadaşlar son bir şey yap.
Tamamdır kalk. Karmaşacak.
Birkaç tane hareket yaparak üç dakika olmayacak.
Yaklaşmadı bile. Chandler.
O siktiğimin şey geldiğinde video kaydını açacağım. Aa şimdi geldi.
GoPro resmen beni yirmi bin dolar almamı engelledi.
Açma, kapatarak açmama gerek yok.
Bu senin hatan.
Ben bunu yapmayacaktım ki.
Konseyin kararına göre serbest atış yaparsan kendini kanıtlar.
O geldiğinde video kaydını açarım.
Eğer bu atışı yaparsan madalya diyeceğim. Sıradaki madalya oldukça zor bir madalya.
Bu geldi ama neyse yapak. Anneni sikeyim.
Aritmetik madalyası. İlk doğru cevabı veren kazanır.
Aha o geldi.
Matematik problemimiz iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı sekiz.
Ya ben böyle işi sikerim amına koyayım.